Cengiz Hocam selamlar.
Selam İlker.
Sana bazı pozisyonlar vereceğim. O pozisyonları dolduracaksın NBA oyuncularıyla. Hangi takımdan dolduracağını da söyleyeceğim. O takımdaki en iyi oyuncuyu seçmeni isteyeceğim o pozisyondaki.
Müthiş.
Güzel bir takım oluşturmanı istiyorum. O yüzden point guard'da Philadelphia ile başlıyorum.
Point guard'da Philadelphia. Yani burada açık ve net bir seçim var. Ben de o seçime gideceğim. Allen Iverson.
2 numara seçimi. Biraz burada zorlayabilirim seni. Charlotte Hornets.
Charlotte Hornets'ten 2 numara. Uuu. Ben Baron Davis'i 2 numaraya alıp orada oynatmak istiyorum.
Oynat. 3 numaramız San Antonio Spurs'dan geliyor.
George Gervin benim 3 numaram San Antonio Spurs'dan.
Bravo. 4 numaram Boston Celtics'ten.
Oo, Larry Bird. Orada oynatırım onu da.
5 numara son olarak Houston Rockets.
Hakeem Olajuwon.
Tabii başka bir seçim de yapılabilirdi Hakeem Olajuwon yerine.
Yapılabilirdi. Onun Hakeem Olajuwon'dan dersler aldığını da biliyoruz Alperen Şengün'ün. Biraz daha süresi var bence. Hakeem Olajuwon gibi bir isim varken orada Alperen'e koymak istemedim açıkçası.
Ben dış ses olarak, İlker Sırt olarak net bir şekilde artık ders verecek seviyeye geldiğini düşünüyorum Alperen'in. Teşekkürler takımın için.
Yorumlara fikirlerinizi siz de yazın. Özellikle Hakeem Olajuwon Alperen Şengün karşılaştırmasıyla alakalı yorumlarınızı bekliyorum.